Arkadaşlar kolay gelsin. Ee, sindirim sistemi ile alakalı konuları çalışmışsanız, işleme, derslerin konu kısımlarını bitirmişseniz eğer, e, şu anda da birlikte e, sindirim sistemi ile alakalı soru çözmeyi tavsiye ediyoruz. E, bu sorulara şöyle bir göz atalım. yirminin üzerinde sorularımız var burada. O soruları çözdükten sonra e, konuların daha iyi pekiştiğini e, anlayacaksınız. E, şimdi sorulara birlikte bir göz atalım isterseniz. Birinci sorumuz, canlılarda görülen hücre dışı sindirim, hücre içi sindirime göre daha avantajlıdır. Bu durumun ortaya çıkması hücre dışı sindirimin hangi özelliğine bağlıdır? Hücre dışı sindirimin daha avantajlı olmasının nedeni istiyor buradan. Hemen şıklara bir göz atalım. Besinin tüm enerjisini açığa çıkarır. Bu solunumun tanımı gösteriyor. Böyle bir ifade yanlış. İki, soru, iki sindirimde de bu gözükmez. B şıkkı her büyüklükteki besinden faydalanmayı sağlar. Ee, evet doğru bir ifadedir. Mantıklı bir ifade. Neden? Ee, bazı bazı besinlerin büyüklüğü hücrenin içine alınmayacak kadar e, büyük olabilir. Bu durumda o beyin, o besinlerin içeri alması çok sıkıntıya neden olacaktır. E, bu yönde avantaj sağlar mı? Evet. E, B seçeneği bizim için mantıklı. Onu bir kenara alalım. C seçeneği az enerjiyle çok besin sindirimini sağlar. E, hücre dışı sindiriminde e, dış ortamda olduğu için üretilen enzim miktarı biraz daha fazladır. Dolayısıyla e, o egzostozda atılacak enzim miktarı fazla olduğu için o sentez reaksiyonlarında daha fazla enerji e, gerekir. Yani bu yukarıdaki paragrafla bağdaşmadığını söyleyebilirim. D seçeneği sindirimin daha kısa sürede gerçekleşmesini sağlar. Ee, dış ortamda sindirim süresi iç sindirime göre daha mı hızlı olur? Biraz daha yavaş olacaktır. Bunu o, bu da bizim cevabımızı karşılamıyor. E seçeneği daha az enzim kullanılarak daha fazla besin sindirimi gerçekleşir. Ee, bu ifade de yine yani tam bizim, bizim cevabımızı karşılamıyordur. Çünkü hücre içerisine alındığı takdirde besin daha az enerjiyle daha dar mekanda sindirim gerçekleşeceği için bu bizim aradığımız cevabı karşılamayacaktır. Yukarıdaki paragrafa en uygun cevap B seçeneği olduğunu anlarız. Soru iki. Hücre içi sindirim yapan canlılarda reaksiyonların gerçekleşmesi için gerekli olan sindirim enzimleri aşağıdaki organellerin hangisinde bulunmaktadır? Hücre içi sindirimde yapan canlılar için hangi organelde bu sindirim enzimleri bulunuyor? Tabii ki de C seçeneği lizozom organeli diyeceğiz. Soru üç.
Sağlıklı bir insanda yapılardan hangileri hem sindirim enzimi hem de hormon salgılayabilir? Tükürük bezlerinde amilaz enzimi var. Hormon üretimi yok. Midede gastrin hormonu ve pepsinojen. Dolayısıyla pepsin enzimi üretimi var. Doğrudur. Kalın bağırsakta ne sindirim enzimi ne de hormon üretimini görüyoruz. Ee, bu yüzden bizim aradığımız cevap B seçeneğidir. Ee, pardon, aradığımız cevap doğru. Yalnız iki. B seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. dört. Bir insanın sindirim kanalından alınan ne diyelim sıvı örnekleri içinde maddelerden hangilerine rastlanması beklenmez? Ağız ile ince bağırsağa kadar, kalın bağırsağa kadar ki o sindirim kanalının boşluğunu düşünelim. O, o, o sekiz dokuz metrelik o mesafede e, hangi yani verilen maddelerden hangilerine rastlamayacağız? Onu bir görelim. Kesinlikle hormonu rastlamayız. Çünkü hormonlar direkt kan yoluyla hedef organa taşınmakta. Safra tuzları karaciğerden koledok kanalıyla ve oradan ince bağırsağa verilir. Rastlarız. Amilaz enzimi tükürük sıvısı sayesinde ağızda ve pankreas tarafından ince bağırsağa verilir Wirsung kanalıyla. Hidroklorik asit de yine midede üretilir ve mide boşluğuna bırakılır. Hangisine rastlamayız, beklemeyiz? A seçeneğinde gastrin hormonu rastlamayız. Soru beş. Sağlıklı bir insanın pankreas öz suyunda gibi maddelerden hangilerine rastlanır? Tripsinojen var mıdır? Evet. Tripsinojen, kimotripsinojen, nükleaz, amilaz, lipaz gibi bikarbonat iyonları pankreas öz suyunda bulunuyordu. Amilaz var. Sekretin hormonu öz suyunda bulunmaz. Kana, kan, kan yoluyla taşındığı için ki zaten sekretini de ince bağırsak üretiyor. Pankreasta üretilmiyor. O da ayrı bir şey. E, kalsiyuma da rastlamıyoruz. Bizim cevabımız A seçeneğidir. Soru altı. Bir insanın beslenme yoluyla aldığı maddelerinden hangileri hiçbir değişikliğe uğramadan sindirim kanalına, kanalından kana emilir? Yani sindirime uğramayan maddeler hangileridir? Bu e, madde geçişlerinde sindirime uğrayan uğramayan konuları o konularda orada görülmüş olması lazım. Vitaminler sindirime uğramazlar. Amino asitler monomer olduğu için sindirime uğramaz. E, nişasta, yağ bunlar büyük moleküllerdir. Bunlar sindirime uğrar. Kalsiyum da mineral diye sindirime uğramaz. Peki sindirime uğramadan kana geçenler bir, iki ve beş. Seçeneğimiz E'dir diyeceğiz.
Yedinci soruya geldik. Bir insanın sindirim reaksiyonlarında e, enzimlerinin faaliyete başlama sırası seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir? Tripsin e, ince bağırsağı pankreas tarafından veriliyor ve ince bağırsakta görev alıyor. Pepsin midede görev yapıyor. Amilaz hem ağızda hem ince bağırsakta. E, dolayısıyla ilk başlayan ağızda olan amilaz. Ondan sonra midede pepsin, e, tripsinojen, tripsin de ince bağırsakta. Cevap üç, iki, bir seçeneğidir diyoruz. E şıkkı. sekiz. Aşağıda verilen e, enzim ve substrat eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Ona bakalım. Pepsin proteinleri kimyasal sindirim uğratır. Doğru. Maltoz maltozu sindirir. Doğru. Ki maltaz ince bağırsakta üretilip maltozu parçalıyor. Glikoz artı glikoza. Erepsin e, diğer adı e, aminopeptidaz olarak isimlendiriyoruz. Şimdi özür dilerim. Tripeptidaz, e, tripeptidaza diğer adı erepsindir. E, Aminoasitleri zaten aminoasitler monomer olduğu için zaten sindirime uğramaz. E, amilaz nişastayı sindirir. Doğru. Lipaz yağları sindirir. Doğru. Bizim aradığımız seçenek C şıkkıdır diyeceğiz. dokuz. Karaciğerden salgılanan safra sıvısı ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Safra tuzları sindirim sisteminde çokça karşımıza gelen bir örnektir. E, testlerde de yine e, karşınıza, hatta denemelerde de yine karşınıza gelecektir. Safra sıvısının vücutta sindirim boşluğunda ne gibi görevler vardır? Onlara bir bakalım. Yağların mekanik sindirimini sağlar. Evet, mekanik sindirimsel olarak doğru. Bağırsaklardaki kokuşmayı önler. Evet. Antiseptik, antiseptik mikropların e, bağırsaklara zarar vermesine engel olur. Doğru. Yağda eriyen vitaminlerin emiliminde kolaylık sağlıyor. Kesinlikle doğru. E, hatta yemek yerken e, yani salatalara yağ dökerler, yağ eklerler. E, bunun bir avantajı vardır. Anneler bilmeyebilir bunu da, lezzet için yaparlar bunu ama yağların emilimi adına, özellikle yağ, adek vitaminlerin emilmesi adına e, katkı sağlar. Yine safra tuzları da bu noktada avantaj sağlıyor. E, E seçeneğine baktığımız zaman yağları yağ asidi ve gliserolle parçalamak e, safra tuzunun değil lipaz enzimindir. Bizim cevabımız E şıkkıdır diyeceğiz. Soru on. Yukarıdaki verilen sindirim hormonlarından hangileri salgılandığı organda faaliyet gösterir? Gastrin hormonu midede üretilir ve mideye etkiler. Sekreterin hormonu ince bağırsakta üretilir, pankreas ve karaciğere etkiler. Yani aynı yer değil, farklı yerler. Kolesistokin de yine e, ince bağırsakta üretilip de e, pankreas ve karaciğere etkiden bir hormondur. Üretildiği yerde görev alan gastrin hormonudur diyeceğiz.
Evet, on birinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, tok bir insanın besin yönünden en zengin damarının aşağıdakilerden hangisi olması beklenir? Ee, bu konu aslında bu, dolaşım sistemiyle de bağlantılı bir soru. Ee, ama yine de sindirim sistemi konusunda bahsedilmiştir. Ee, besinler emildikten sonra kana geçecek besinlerin gittiği yer ilk damar, büyük damar, kapı toplar damarıdır ve oradan karaciğere uğrar. Karaciğere neden uğrar derseniz, e, bu sindirim sisteminden geçen besinlerden bazı toksik maddeler varsa eğer, zararlı maddeler varsa karaciğere uğrar ki karaciğerde onlar e, etkisiz hale getirilsin. Yine e, şeker, karbonhidratlardan olan şeker mesela glikoz fazla miktarda geçerse bu defa karaciğerimiz bu şekerin önemli bir kısmını glikojen şeklinde depolar. Bu yüzden kapı toplar damarı bizim için cevap şıkkıdır diyeceğiz. Soru on iki. Sağlıklı bir insanın midesindeki olaylarından gerçekle, olayların gerçekleşme sırası aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Mide öz suyunun salgılanması, evet midede gastrin hormonunun salgılanması. Önce gastrin hormonu üretildikten sonra mide salgılanır diyoruz. Sıralamamız iki bir. Enzim aktifleşmesi. Mide öz suyu salgılanacak. Gast-, e, ondan sonra enzim aktifleşecek. Doğru. Ve dördüncü şık peptit bağların parçalanması. Bu en son olacaktır. O zaman iki, bir, üç ve dört. iki, bir, üç, dört B seçeneğidir. Soru on üç. Bir insanın sindirim kanalına salgılanan hidroklorik asit ile enterokinaz enziminin ortak özelliği aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Bakıyoruz buna. E, mideden salgılanması, evet H C L mideden salgılanır ama enterokinaz ince bağırsaktan üretilen bir e, madde. İnce bağırsaktan o da değil. Doğrudan sindirim reaksiyonuna katalizlemede e, etkileri olmalı. Böyle bir ifade de görmedik şimdiye kadar. Yağların sindiriminde rol oynama, hayır. H C L'nin böyle bir özelliği yok. İnaktif enzimleri aktifleştirme cevap E seçeneğidir diyoruz. Neden? H C L hidroklorik asit pepsinojeni pepsine, enterokinaz ise e, bu da tripsinojeni tripsine dönüştüren maddedir. Soru on dört. Hücre dışı sindirim yapan bir canlıda olaylarından hangileri hücre dışında gerçekleşir?
Hmm. Polimerlerden monomer olma bu sindirim olayıdır ki dışarıda olan bir hadise. Ki sindirim atıklarının artıklarının oluşması da dışarıda olur. Neden? Sindirim olayı dışarıda olduğu için atıklar da orada gerçekleşecek. Boşaltım atıklarının artıklarının oluşması bu metabolik olaylar hücre içinde gerçekleşmesi sonucunda oluşacak. Bu dışarıda değil, hücre içinde. E, sindirim enzimlerinin sentezlenmesi, bu sentez reaksiyonları, anabolik olaylar dışarıda olmaz, hücre içinde olacaktır. Bu da seçenek değildir. E, hangileri hücre dışında gerçekleşir? B seçeneği bir ve iki diyoruz. Soru on beş. Evet, tablo sorusu. Nişastalı besinlerin sindirim kanalındaki miktar değişimi aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Nişasta e, sindirimi nerede oluyordu? Ağızda vardı, midede yoktu ve ince bağırsakta oluyordu. O zaman ağızda alınan bir nişasta miktarı ağızda alınınca bir miktar azalır. Midede azalma meydana gelmez. Neden? Sindirim olmadığı için. İnce bağırsakta tamamlandığı için azalma meydana gelir. A seçeneği ben buradayım diyor. Hemen diğer şıklara görmeden a, işaretleyelim. İsterseniz bir göz atabilirsiniz. Geçelim. on yediye geçiyoruz. on altıncı sorunun e, diğer sayfada aynı soru vardı. Bu yüzden orada durmayacağım. on yedi. Bir insanın sindirim kanalında gerçekleşen peristaltik hareketler ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakın, besinlerin mekanik sindirimini sağlar mı? Her zaman değil ama evet, böyle bir ifade olabilir. Bazen çünkü bu basınçla e, besin lokmaları biraz e, şekil şemal değişebilir. E, parçalanmasına katkı sunabilir. İki, besinlerin sindirim kanalında ilerlemesini sağlamak asıl görev budur zaten. Besinlerin monomerlerine dönüşmesini sağlamak kesinlikle değildir. Neden? O kimyasal sindirimle gerçekleşmesi lazım. Böyle bir etki yoktur. Ee, cevabımız bir ve iki arıyoruz. C seçeneği. on sekizinci soruya geldik. Bir insanda mide öz suyu durumlarından hangileriyle salgılanır? Mide öz suyu. Çok sevdiği bir besinin kokusunu duyması sonucu vagus sinirleriyle midenin uyarılması. Hemen o, şu hatırlatmada bulunalım. Arkadaşlar, mide öz suyunun salgılanmasına bir, bir şeyi koklamak, bir şeyi görmek, bir şeyi düşünmek, bunun haricinde çene hareketleri, onun haricinde Kardiya dediğimiz mideden yemek borusuna bağlayan o kısma besinlerin temas etmesi ve yine mideden midede gastrin hormonun üretilmesiyle e, mide öz suyu salgılanır. Bu yüzden bir olur. E, ikiye bakalım. Mideden gastrin hormonunun salgılanması, o da oldu tabii ki. üç. Besini çiğneme sırasında sindirim kanalına duvarına, duvarlarında sinirsel uyarıların oluşması. Evet arkadaşlar, bu şık da doğrudur. bir ve iki, üç, her üç şık da doğrudur diyeceğiz. on dokuzuncu soruya geçelim. Şöyle bir büyütelim. Bir insanın vücudunda dönüşümler gerçekleşir. Bu dönüşümlerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Bir bakalım. Proteinler polipeptitlere, peptitlere, aminoasitlere parçalanmış. Aa, bu kısım sindirim olayıdır. Sindirim. Evet. Daha sonra aminoasitler amonyağa parçalamış. Evet, bu böyle bir reaksiyon görürsen arkadaşlar, burada aynı zamanda karbondioksit artı su da oluşmuştur. Artı A T P de oluşmuştur. A T P artı ısı da oluşmuştur. Yani solunum reaksiyonunda olan bir hadise bu. Daha sonra amonyak üreye ve ürik asite dönüşmüş. Yani ornitin devri var. Bu olayda e, hatta insanlarda üre oluşumu karaciğerde gerçekleşiyordu arkadaşlar. E, peki şıkları bir okuyalım. bir. bir, iki, üç olaylar, birinci, ikinci, üçüncü olaylar hücre dışında gerçekleşir. Evet, insanlar için buna baktığım zaman hücre dışı sindirim gerçekleşir. Doğrudur. iki bakıyoruz. Dördüncü olay sonucunda enerji üretilir. Evet, solunum reaksiyonudur. Doğrudur. üç. Beşinci olay, beşinci olay karaciğerde gerçekleşir. beşe baktık. Evet, ornitin devri, üre, üre sentezi karaciğerde gerçekleşiyor. Doğrudur. dört, bir, iki, üçüncü olayları aynı enzim katalizler. Bu ifade yanlıştır. Niye? Birinci olay pepsin, ikinci olay e, polipeptitler, tripsinojen, tripsin, kimotripsin, e, peptitleri yine aminoasitlerin parçalanması olayı bu. Aminopeptidaz, karboksipeptidaz gibi farklı enzimler var. Farklı farklı enzimler görev aldığı için bu olmaz. Yanlış olan ifadeyi bizden istediği için şıkkımız A seçeneğidir diyeceğiz. yirminci soru. İnce bağırsağın iç yüzeyinde bulunan mikrovilluslar, yani diğer adı tümürler için ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Sindirim reaksiyonlarının gerçekleştiği yüzey alanı alanını artırır.
E, sindirim reaksiyonlarının gerçekleştiği, sindirim reaksiyonları substratla bir enzim arasında gerçekleşen bir olaydır. Mikrovillusların reaksiyon, yani sindirimle doğrudan bir bağlantısı yok. iki. Besinlerin emilim yüzeyini artırmak. Evet, mikrovillusların asıl önemi emilim yüzeyini artırmaktır. Ve e, insanın ince bağırsağının yaklaşık e, iç yüzeyi altı yüz metrekarenin üzerinde. Yani yarım dönümden fazla bir alanı kapsıyor. üç. Besinlerin ilerlemesini sağlaması. Besinlerin ilerlemesini sağlaması orada bunlar mukuslar, mukus sayesinde yine peristaltik hareketler sayesinde yani hareketler ama e, mikrovillusların böyle doğrudan e, bir işi, bir doğrudan bir görevi yoktur. Bizim aradığımız cevap B seçeneğidir diyeceğiz. Peki sorulara devam ediyoruz. Son dört soru. Yanlış hatırlamazsam. Biraz uzunca bir soru. Bir insanın çeşitli sindirim kanallarından alınan sıvılar ile çeşitli besin maddelerini e, tüplere yerleştiriliyor. Sindirim reaksiyonları için gerekli tüm çevresel şartlar en uygun hale getirilmiş. Aşağıdaki tabloda sütun başlarına sindirim sıvıları, satır başlarında besin maddeleri yazılmış. E, tamam, buna göre yukarıda tabloda verilen tüplerden hangilerinde sindirim reaksiyonlarının gerçekleşmesi beklenir? Hemen bir bakalım. E, nişasta tükürük sıvısında bulunan amilazda sindirime uğrar. Evet. E, nişasta midede sindirime uğramaz. Pankreas özsuyunda amilaz var ve sindirim olur. E, proteinler tükürük sıvısında e, sindirici bir enzim olmadığı için olmaz. Midede pepsin enzimi var. Pankreas öz suyunda e, tripsin ve kemotripsin olarak bunlar e, yani ham madde olarak veriliyor. İnce bağırsakta aktifleştiriliyor ama pankreas öz suyundaki bu sindirim enzimleri bulunduğu için bunu da doğru kabul edelim. E, o zaman e, yağ asitleri, yağ asitleri monomerdir. Monomer yani bunlar e, sindirime uğramasına gerek yok. yedi, sekiz, dokuzda hiçbirinde sindirilmeyecektir. Bu yüzden reaksiyon hangilerinde gerçekleşir? bir, üç, beş, altı. bir, üç, beş, altıyı buluyoruz. E, şimdi aslında burada şöyle bir çelişki ifade var aslında. E, ne de, nedir o derseniz, e, proteinlerin kimyasal sindirimi pankreas öz suyundan üretilen tripsin ve kemotripsin direkt doğrudan tripsinojen pasif olarak üretildiği için aslında e, bir, üç, beş var mı? Yani evet, şıklardan dolayı aslında buna ulaşabiliyoruz. E, tripsinojen ve kemotripsinojen olarak üretilir ve direkt onlar proteinin kimyasal sindirime uğratamaz. E, o zaman bu durumda ben bir, üç ve beşi arıyorum şıklarda. bir, üç, beş olmadığına göre demek ki sonuçta pasif de olsa e, proteinleri sindirici enzim üretmede katkısı olduğu için e, A seçeneğini en mantıklı cevap olarak görebiliyorum.
Soru yirmi iki. Karaciğere kan getiren kapı toplar damarı gibi organların hangilerinden çıkan damarların birleşmesiyle oluşur? E, bu bilgi sorusudur arkadaşlar. Direkt doğrudan bir bilgi sorusu. Kapı toplar damarı sindirim sistemine ait organlardan gelen e, kanların getiren damardır. Mide, ince bağırsak ama e, buna dalak da eklemek istiyoruz. Çünkü bu bilgi sorusu. E, yani farklı yerde bu soruyla karşılaşırsanız e, işaretlemenizi tavsiye ederim. E, buraya biz mideyi de ekleyeceğiz. Şey, kalın, özür dilerim. Kalın bağırsağı da eklemenizi e, tavsiye ediyorum. Eğer o öyle bir soru gelirse de işaretlersiniz. O zaman cevabımız bir, iki, üç D seçeneğidir diyeceğim. Soru yirmi üç. Aşağıdaki seçeneklerde verilenler beş ayrı tüpe konulan maddeleri ve şartları ifade etmektedir. Hangi seçenekte verilen şartlar ve maddeler sindirimin gerçekleşmesi için yeterli değildir? He, şimdi bakalım. Tükrük sıvısı, nişasta, bazik ortam, sıcaklık güzel, su var, çok güzel. Her şey normal. O zaman işaretleyelim. Sindirim var yani. Pepsin, amino asit. Amino asit zaten monomer olduğu için reaksiyon gerçekleşmez. Tripsin, polipeptit ee, ve as, ortam bazik ve sıcaklık ve şey uygun. Evet, reaksiyon var. Lipaz yağları sindirir. Ee, bazik ortamda sıcaklık, su ve su yeterli. E, lipaz safra yağ. Çok güzel bir sindirim olur. Bazik ortam zaten. Sıcaklık ve su da var. Evet. Bizim arayacağımız şık B seçeneği. Ve son soruya geldik arkadaşlar. yirmi dört. Yukarıda verilen dört deney tüpüne altında yazan maddeler ve yine altında yazan şartlar uygulanmıştır. Bir süre sonra sadece üç nolu tüpte sindirim olduğu gözlemlenmiştir. Baktığımız zaman üç numarada var. bir, iki, dörtte yok. Diğer tüplerde sindirimin gerçekleşmemesi enzimlerin gibi özelliklerinden hangilerine bağlı olduğu çıkarılabilir. Ee, bir maddeleri okuyalım. Her enzimin her enzim kendine özgü reaksiyonları katalizlerler. Baktık nişasta e, amilaz tarafından sindirime uğrar. Evet. birde, ikide, üçte sıkıntı yok. Ama dört numaralı tüpte e, nişasta pepsin tarafından sindirime uğramaz. E, normalde ortam bazik ortam ve sıcaklık da uygun olduğu halde enzim substrat e, ilişkisi uygun olmadığı için e, reaksiyon gerçekleşmemiştir. Evet, bu sonuca ulaşabiliriz. İkinci madde, her enzimin çalışabileceği uygun bir pH değeri vardır. E, birinci madde tüpten başlayalım. E, Amilaz nişasta uyumu var ama ortam asitli olduğu için ki sıcaklıkta uygun olduğu halde gerçekleşmemiş. Evet, bu sonuca buradan ulaşabiliriz. üç. Enzimlerin çalışması ortam sıcaklığına bağlıdır. Hemen biri geçtik. ikiye bakalım. E, nişasta amilaz uyumu var ve ortam bazik ortam ama sıcaklıktan dolayı reaksiyon gerçekleşmemiştir. Evet, bu sonucu da biz buradan çıkarabiliyoruz. E, pardon şu değil. üç. dört. Enzimler reaksiyona substratın yüzeyinden başlar. Ee, yukarıda verilen soru öncüllerinin hiçbir e, kısmında enzimin veya substratın yüzey alanı ile ilgili bilgi, bilgi verilmediğinden dolayı e, dört numaralı bir sonuca ulaşmamız mümkün değildir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bir, iki, üç numaralı olan şıkkımız D seçeneğidir diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. E, sindirim sistemi ile alakalı geri kalan kısmı sizlere bırakıyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.